Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle düğün çorbası tarifi paylaşacağım. Son derece lezzetli ve pratik bir tarif. Uzun zamandır da istek aldığım bir tarifti ama yayınlamak ancak kısmet oldu. Kusuruma bakmayın diyorum geciktiği için. Şimdi öncelikle tarifim için ben yedi yüz gram kadar kuzu gerdan kullanıyorum. Kuzu gerdan etlerimi temizledim ve iki litre kadar soğuk suyla tencereme alıp ocağa bıraktım kaynamak üzere. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan bu köpükleri bir kevgir yardımıyla güzelce alıyoruz. Ve etlerimiz iyice yumuşayıp kemiğinden ayrılma noktasına gelene kadar çok iyi bir şekilde haşlıyoruz. Ben normal tencerede yaptığım için bir buçuk saat kadar sürdü benimki. Düdüklü tencerede kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. İyice haşlanması çok önemli. Haşlama işlemi bittikten sonra tencereden kevgirle süzerek etlerimi alıyorum. Ve tencerede kalan suyumu da ince bir elekten geçirerek içindeki kemik parçalarından arındırıyorum. Temiz hale getiriyorum. Daha sonra etlerimi minik minik didikledim. Ben biraz sıcakken yaptım bu işlemi. Ellerimi yaka yaka acele ettim ama siz biraz soğumasını bekleyin bence. Güzel küçük küçük didikledim. Bu arada bu içinde bakın iyi haşlandığında ilikler var. Onlar mutlaka çıkacaktır. Onları da ziyan etmeyelim. Böyle alıp alıp çorbamızın içine atalım. Çünkü çocuklar için gerçekten çok faydalı. Etlerimizi iyice didikledikten sonra şimdi tenceremdeki süzdüğüm suyu tekrar temizlediğim tenceremin içine alıyorum. Üzerine de didiklemiş olduğum etlerimi bırakıp güzelce tekrar kaynamaya baş, kaynamasını bekliyorum. O kaynarken biz de çorbamız için güzel bir meyhane hazırlayacağız. Çorbamızın meyhanesi için bir yumurta, dört yemek kaşığı tepeleme dolu yoğurt ve iki yemek kaşığı kadar limon suyuyla iki yemek kaşığı tepeleme dolu unu karıştırıyoruz, güzelce çırpıyoruz. Koyu bir kıvam olduğu için, çok böyle rahat çırpılamadığı için içerisine sadece yarım çay bardağı kadar da soğuk su ilavesi yaptım, içme suyu. Ve güzelce çırpmaya devam ettim. Pürüzsüz hale gelene kadar çok iyi bir şekilde çırpalım. İyice çırptıktan sonra tenceremizdeki etlerimizin e, suyu da kaynadıktan sonra et suyumuzdan iki üç kepçe kadar alıp meyhanemizin içine dökerek hızlıca çırpıyoruz. Çok beklemeden, kesmeye izin vermeden. Ve böylece tenceredeki et suyuyla yapmış olduğumuz meyhanenin ısısını e, neredeyse eşit hale getiriyoruz. Bu şekilde yaptığımızda yoğurt kesinlikle çorbaya girdiğinde kesme yapmayacaktır. Dökerken de bir taraftan karıştırarak e, kaynayana kadar karıştırmayı bırakmadan pişirmeye devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tuzunu ayarladım. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli geldi bende. Tekrar şöyle bir karıştırdım. Bir iki taşım kaynatıp tuzunu attıktan sonra çok pişirmiyoruz. Ocağımın altını kapattım. Şimdi sizler için servis tabağıma alıyorum sıcak sıcakken hemen. Son derece lezzetli ve güzel bir kıvam olmuştu. Servis tabağını ben üzerine gezdirdim. Güzel böyle kırmızı biberli, pul biberli bir tereyağı yaktım. Ama isterseniz siz tencerenin içine de ilave edebilirsiniz. Çocuklar acı sevmediği için ben böyle üzerine ayrı tercih ettim. Hem şık bir görüntü oluyor.
Son derece lezzetli, güzel, kolay, pratik, besleyici bir çorba. Kendinize göre şekillendirebileceğiniz bir çorba. İçerisine pirinç, bulgur, irmik gibi daha böyle besleyici, doyurucu olmasını sağlayan gıdalar da atılabilir. Çocuklarınızın çok seveceğine eminim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler diliyorum.